Şeye rağmen buradan Can'a selamlarımızı, sevgilerimizi ileterek birkaç şey paylaşmak istiyorum sizlere. Önce Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımayarak sermayenin saray iktidarı bir mesaj verdi. Dedi ki bu devlet düzeni, bu anayasal düzen bu ülkenin sömürülen ve ezilen halkının, halklarının değil. Onların iradesinin olmadığı bir düzen bu düzen. Bu düzen sarayın kendi ihtiyaçlarına göre kendi anayasasını bile ayaklar altına alabileceği, istediği gibi o anayasayla kendi dava iddiasıyla oynayabileceği bir düzen. Sonra geldi bugün mecliste bir mesaj daha verdi. Dedi ki bu mecliste bu ülkenin işçilerinin, emekçilerinin, halkının Hatay'da şimdi birinci yılını dolduracağımız bir büyük yıkımın kentinde, bir büyük kıyımın yaşandığı kentte Hataylı emekçilerin meclisi değil. Biz bu meclisi büyük sermayenin çıkarları için yönetiyoruz, öyle çalıştırıyoruz. Dolayısıyla bundan sonra da öyle çalıştırmaya devam edeceğiz dedi. Şimdi biz de onlara buradan mecliste söylediğimiz gibi buradan da gerçeği hatırlatmak istiyoruz. Bu ülkeyi Hitler gibi yönetmek istiyorsanız sonunuzun Hitler gibi olmasına hazır olacaksınız. Bu ülkeyi Mussolini gibi yönetmek istiyorsanız sonunuzun Mussolini gibi olmasına hazır olacaksınız. Biz bu ülkeyi emeğin, barışın, kardeşliğin ülkesi yapmak için gerçekten halkların egemen olduğu, onların iradesinin egemen olduğu bir ülke yapmak için sizin bu iktidarınıza rağmen, bu politikalarınıza rağmen birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz ve biz kazanacağız, siz kaybedeceksiniz. Çünkü bunları yapan iktidarlar çöken iktidarlardır. Bunları yapan hükümetler çöken sermaye hükümetleridir. Çöken burjuva hükümetleridir ve önümüzdeki yıllarda buna tanık olacaksınız. Biz de bunun gerçekleşmesi için gece gündüz çalışacağız. Bir kez daha Can'a selam olsun. Ve Can'ın şahsında cezaevlerinde olan bütün siyasi tutsak arkadaşlarımıza selam olsun. Onlara bütün coşkumuzla, bütün sevgimizle, bütün yoldaşlık duygularımızla buradaki dayanışmamız onların havalandırmalarını, onların koğuşlarını aydınlatsın. Sağ olun, var olun.